Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersim YouTube kanalında onuncu sınıflar için yazılı senaryosu çözümü gerçekleştireceğiz. Daha öncesinde zaten dokuzuncu sınıflarla ilgili paylaşım yapmıştık. Bugün arkadaşlar onuncu sınıflar için paylaşım yapacağım. Devamında ise on birinci sınıf öğrencilerimiz için paylaşım gelecek. Hemen vakit kaybetmeden şöyle hemen sorularımızı görelim. Bu arada arkadaşlar bu videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın, hatırlatmamızı da yapmış olalım. Ve birinci sorumuza bakalım. Bazı bileşikler ve bu bileşiklerdeki elementlerin kütlece birleşme oranları aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Buna göre bileşikteki elementlerin kütlece birleşme oranlarını yanındaki boşluklara yazınız demiş. Burada arkadaşlar zaten şu alttaki mol kütlelerine bakarak yerlerine yazacağız. Oranları belirleyeceğiz. Kükürt hemen bakıyoruz kaç arkadaşlar? otuz iki değil mi? Hemen şuraya bir otuz iki yazalım. Devamında oksijen kaç olarak verilmiş? on altı olarak iki çarpı on altı otuz iki, oranımız bir olarak geliyor. Magnezyum nitrür arkadaşlar. Magnezyum yirmi dört, üç çarpı yirmi dörtten yetmiş iki yapar. Azot on dörttür, iki çarpı on dörtten yirmi sekiz olarak yazabilirsiniz. Sadeleştirebilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. C iki H altı arkadaşlar, yani etan molekülü. iki çarpı on iki yirmi dört, çünkü karbon on iki. altı çarpı bir hidrojen için buradan da altı gelir. Buradan sonucu dört olarak yazabilirsiniz. Kalsiyum karbür. Bakın kalsiyum kırk, hemen yazıyorum. Karbon on iki, iki çarpı on ikiden yirmi dört, oranladığınız zaman sonucu buluyoruz. Geçelim hemen ikinci sorumuza. Yine bir sabit oranlar veya katlı oranlar sorusu da diyebiliriz. İki şekilde de çözebiliyoruz bu soruları. Sadece X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşikteki elementlerin kütleleri grafikteki gibidir demiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorular gördüğünüz zaman formüllerden birini biliyorsanız bilmediğiniz formüle hemen şöyle bir değer verelim. Bakın x ikiye bilinen formülümüz, diğer formülümüze ise şöyle x a y demek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam y'yi neden bununla eşit aldınız da buraya a dediniz. Hemen söyleyeyim size. Şuradan arkadaşlar y'yi eşitleyebileceğimi görüyorum. Bakın dikkat ederseniz y üç gram, y altı gram, ben bunları eşitlemek istiyorum. Katlı oran mantığıyla çözeceğiz bu soruyu. Dolayısıyla yazdığım bileşikte y'yi eşit alıyorum. Şurada bilinen bileşikle. Bakın y'ler bire bir ama x'in e, ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman şöyle yapalım. Şurayı bir eşitleyelim. iki ile genişlettiğiniz zaman burası altı olur arkadaşlar. Burası altı olunca burası da on altı olacaktır. Çünkü e, eğer x'i bir sayıyla çarparsanız y'yi de aynı sayıyla çarpacaksınız. Ben burada y'yi bir sayıyla çarptım. X'i de çarpmam gerekiyor.
Şimdi on altı buldum. Burada da altı var. X'ler arasındaki oran on altıya altı. Yalnız dikkat edin, birinci bileşikteki X'in kütlesi bu. İkinci bileşikteki X'in kütlesi şurası. O zaman burada bakın birinci bileşikte iki, iki bölü şuradaki de A olduğuna göre eşit olacak on altı bölü altıya. Yani sekiz bölü üç diye yazabilirsiniz sadeleştirerek. üç kere iki altı. O zaman A eşittir arkadaşlar altı bölü sekiz, yani üç bölü dört olarak yazılabilir. Şu A yerine hemen onu yazalım. Bakın x üç bölü dört diyorum. Şuraya y diyorum. Bu şekilde bırakabilir miyiz? Bırakamayız. Tam sayıya çevirmemiz gerekiyor. Her iki tarafı da dört ile çarpın arkadaşlar. Bakın şurası dört olur. Bu durumda şurası da üç olacaktır. Formülümüz x üç y dört şeklinde çıkıyor. Geçelim hemen üçüncü soruya. Şimdi video olduğu için arkadaşlar tekrardan sarıp bir daha bir daha dinleme şansınız var. O yüzden çok üzerinde durmak istemiyorum. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü öyle bir talep geldi. Hocam videolar biraz daha hızlı olsun diye. Ben de genelde taleplere böyle dönüt vermek istiyorum. iki mol metan bileşiği ile ilgili yukarıdaki sorulan cevapları nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar kaç gramdır diye soruyor. E, mol biliniyorsa grama n eşittir m bölü M A formülüyle gideriz. Hemen şurada yazalım. N eşittir. E, M değerimizi bilmiyoruz. M A değerimiz kaç verilmiş arkadaşlar? C H dört dediğine göre karbon on iki, hidrojen dört, on altı yapar. E şurası da zaten iki. Onu yazalım hemen. Gerçi formülü şöyle yerleştirelim. Sonra yazalım. iki eşittir kütle bölü on altıdan M değerimiz eşittir otuz iki olarak bulunur. Yani şuraya otuz iki gram diyebilirsiniz. Peki kaç A K B'dir demiş. Gram A K B'ye nasıl çevrilir arkadaşlar? Avogadro sayısıyla çarpılarak. Yani otuz iki gram demek otuz iki çarpı N A A K B demektir. Bir daha söylüyorum. Gramı A K B'ye çevirirken Avogadro sayısıyla çarpıyoruz arkadaşlar. Eğer A K B'yi grama çevirmemiz istenirse bu defa Avogadro sayısına bölmeniz gerekir. Bu şekilde ifade etmiş olduk. Şuraya ne yazacağız? otuz iki diyeceğiz. Buraya ise otuz iki çarpı N A A K B yazabiliriz. Evet, şurası gram, şurası ise A K B. Hemen geçiyorum dördüncü soruya. Yukarıda verilen gazların içerdikleri atom sayıları ilişkisini yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar sayıya ulaşmak için öncelikle mole ulaşın. Zaten molden sayıya ulaşabiliyoruz. E, mol de sonuçta sayıyı ifade ediyor, öyle diyelim. sekiz nokta sekiz gram diazot monoksit arkadaşlar. Hemen bunu mole çeviriyorum. N eşittir sekiz nokta sekiz bölü iki çarpı on dört yirmi sekiz. on altı da burada kırk dört yapar. kırk dörde böldüğümüz zaman sıfır nokta iki mol çıkar. Burada arkadaşlar şu bileşiğin mol sayısı sıfır nokta iki molmuş.
Yalnız dikkat edin, atom sayıları ilişkisini soruyor. Kaç atom var? üç atom var. üç çarpı sıfır virgül ikiden sıfır nokta altı mol buluruz. Evet. Hatta şöyle diyelim. Birincisine sıfır nokta altı mol atom diye yazabiliriz. İkincisine bakalım. sıfır nokta bir mol diazot tetraoksit. Hemen şurada bakın altı atom var. altı çarpı sıfır virgül birden sıfır nokta altı mol yapar. O zaman ikiye de sıfır nokta altı mol diyoruz. Üçüncüsünde sıfır nokta altı mol atom içeren diyor. Zaten atomun molünü söylemiş arkadaşlar. O zaman üçe de sıfır nokta altı mol diyebilirsiniz. Aralarındaki ilişki ne oldu arkadaşlar? bir eşittir ikiye, o da eşittir üç cevabını verebiliyoruz. Hemen geçelim bir diğer sorumuza. beşinci soruyla devam ediyoruz. Diyor ki metan ve helyum gazlarından oluşan bir karışım normal şartlar altında yirmi iki nokta dört litre hacim kaplarken kütlesi altı virgül dört gramdır. Şimdi dikkat edin. Bunların arkadaşlar molleri toplamını bulabiliyorum. Çünkü burası bir mol demek. O zaman hemen şöyle yapalım. Şuraya x mol diyelim, buna y mol diyelim. X artı y eşittir bir mol yazarsak. Bir de mol kütleleri toplamını alabiliriz arkadaşlar. Şöyle aslında kütleleri toplamı diyelim. Metanın mol kütlesi on altı, helyumun mol kütlesi dört şeklinde. Bir de bunların molleriyle çarptığınız zaman şuradan geliyor. Bakın N eşittir M bölü M A diyoruz ya. Bakın dikkat edin. Bizden kütlesini istiyor. O zaman N çarpı M A dememiz gerekiyor. E, mol sayımız X, M A değeri on altı. O zaman on altı X artı şurada bakın e, kaç dedik? Şuraya dört dedik. dört çarpı Y diyeceksiniz. dört Y, iki bilinmeyeni denklemi elde ettik. altı virgül dört grammış. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Hemen şurayı eksi on altı ile çarpalım. Ya da y'leri mi götürelim? Y'leri götürelim. Eksi dört ile çarpalım arkadaşlar şurayı. Y'ler gider bu durumda. Çünkü eksi dört y artı dört y. Burası eksi dört x, on altı x, on iki x kalır. on iki x eşittir. Şurası eksi dört olur. altı virgül dörtten dördü çıkarın. iki virgül dört kalır. iki virgül dördü şuraya yazalım. X değerimiz eşittir. Kaç gelir arkadaşlar? sıfır nokta iki mol olarak bulunur. Zaten burası sıfır virgül iki mol ise toplam bir moldu. O zaman Y değerimiz de sıfır nokta sekiz moldur. Bizden kimi sormuş? Metan gazı kaç moldur diye sormuş. Biz zaten metana X demiştik. X'i de sıfır virgül iki mol olarak bulduk. Bakın kısaca bir daha değinmek istiyorum. Burada e, metan ve helyumun mol sayısı toplamı bir molmuş arkadaşlar. yirmi iki nokta dört litre diyor ama ben bunu mole çevirdim. bir mol. O zaman ben de diyorum ki metan X mol ise helyum da Y moldur. X'inin toplamı bire eşittir. Bunu yazdık. Devamında bakın devamında altı virgül dört gram geldiği söyleniyor kütlelerinin. E şimdi X ve Y'yi tekrar kullanmak istiyorum. İki bilinmeyeni denklem yardımıyla karışım sorularını böyle çözeriz. Bunu kalıplaştırın artık. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. E, metanın mol kütlesi on altı. Bakın mol kütle ile molü çarptığınız zaman şu üstte gösteriyorum.
Size kütleyi veriyor. O zaman on altı çarpı X metanın kütlesini, dört çarpı Y de helyumun kütlesini veriyor. Topladık ikisini. Kaç gram geliyormuş? Bakın altı virgül dört gram. Buradan Y'ler gidiyor. on iki x eşittir iki virgül dörtten x eşittir sıfır virgül iki mol. Y değerimiz de bu durumda sıfır nokta sekiz mol. Bizden zaten x'i yani metan gazının mol sayısını istemiş diyoruz. Geçelim hemen altıncı soruya. Aşağıda verilen tepkimeleri en küçük tam sayılarla denkleştiriniz demiş arkadaşlar burada. Bakın verilen tepkimeleri en küçük tam sayılarla denkleştirin. Aslında bunu biraz büyütelim şöyle daha rahat rahat yazalım üstüne bakarak. Magnezyum kaç tane? üç tane. Burada kaç tane? bir tane. O zaman önüne üç yazın arkadaşlar. Bakın magnezyumların sayıları eşitlendi. Burada neyi uyguluyorduk? Maho. Yani önce metaller, sonra ametaller, tabi hidrojen ve oksijen dışındaki. Sonra hidrojen, en son oksijeni denkleştireceğiz. Burada metalle başladık. Bakın magnezyumlar eşit. Azotumuz arkadaşlar iki tane. Hemen bakıyorum burada bir tane. Şuraya bir iki yazalım. Eşitlendi mi? Eşitlendi. Sonra hidrojeni kontrol ediyoruz. E, bu taraf belirlendiği için arkadaşlar buraya göre hesaplama yapın. Bakın üç çarpı ikiden altı hidrojen burada. altı tane de burada, on iki tane hidrojen var. E, buraya bakıyoruz. Hidrojen sayısı iki. Şuraya bir on iki yazarsanız o da eşitlenmiş olur. Şayet oksijen sayısı eşitlendiyse problem yoktur. Bakın hemen yine şu ürünler kısmına bakalım. üç çarpı iki, altı tane oksijen burada. Başka var mı? Yok. E buraya bakıyoruz. Evet, burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Oksijen sayısını eşitleyemedik. Nerede hata yaptık? Hemen bir kontrol edelim. Magnezyum üçe üç. Azotumuz burada iki. Şurada iki yazdık. Sonra dedik ki hidrojen sayısı üç çarpı ikiden altı hidrojen buradan geliyor. altı tane de buradan. on iki tane hidrojen yapıyor. Evet, ben yanlışlıkla buraya altı yazacağım, on iki yazmışım. Düzeltelim arkadaşlar hemen. Aynen. Şuraya altı yazdık. Tamam, on iki tane yapıyor zaten. Oksijen sayımızı kontrol ediyoruz. üç çarpı iki altı. E burada da altı tane denkleşme tamamlandı. Peki B şıkkına bakalım. Bakın C beş H on iki. Karbon sayımız kaç? beş. O zaman şuraya bir beş yazalım. Hidrojen sayımız on iki. Bakın şurada iki tane var. Önüne altı yazalım. on iki olsun. Oksijen sayısı beş kere iki on. altı da burada. on altı tane. Şuraya bir sekiz yazarsak arkadaşlar on altı oksijeni elde etmiş oluruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Geçelim hemen. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Bakalım tepkime türleriyle ilgili bir soru. Aşağıda verilen tepkimelerin türlerini yazınız demiş. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar hidrojenle klorun birleşip hidrojen klorürü oluştuğu, e, oluşturduğunu görüyoruz. Birleşip ifadesini kullandım. Yani bu bir sentez tepkimesi.
Tabi bir tepkime birden fazla türede dahil olabiliyor. Mesela ben buna sentez diyebileceğim gibi arkadaşlar yükseltgenme basamakları değiştiğinden dolayı bakın sıfıra sıfır, burada artı bire eksi bir olmuş. Bu bir redoks tepkimesi de diyebilirim. Onu da söyleyebilirsiniz. Problem olmaz. B'ye bakalım arkadaşlar. Burada nitrik asit kalsiyum hidroksitle tepkimeye girmiş. Sonra ne oluşmuş? Kalsiyum nitrat su. Bakın burada bir tuz var, burada su var, burada bir asit var, burada bir baz var. O zaman bu bir asit baz tepkimesi ya da su oluşumunda gördüğümüz için nötrleşme tepkimesi de diyebilirsiniz. Biz hemen şöyle diyelim, asit baz tepkimesi ifadesi ya da nötrleşme de diyebiliriz arkadaşlar. C şıkkında amonyağı görüyoruz. Oksijenle yanma tepkimesi veriyor değil mi? Bakın oksijeni böyle yalın bir şekilde görürseniz burada arkadaşlar bir yanma tepkimesi vardır. Ya da buna redoks tepkimesi de diyebilirsiniz. Biz yanma ifadesini kullanalım. Hemen alt kısımda gümüş nitrat suda, hidrojen klorür suda, gümüş klorür katısı oluşmuş ve nitrik asit suda. Burada arkadaşlar dikkat edin, bir e, çöken madde var. Burada çözeltiler var. Çözünme çökelme tepkimesi ifadesini kullanmak uygundur. Çözünme çökelme diyoruz bu tepkime için. Evet. Bunu da böyle cevaplamış olduk. Hatırlatmalarımızı yapmış olduk. Bu arada bir tane daha varmış arkadaşlar. Onu da atlamayalım. Bazen böyle videoyu kaydettikten sonra fark ediyorum. Hatta yorum yazan arkadaşlar oluyor. Hocam soruyu unuttunuz diye. Ee, siz yazın arkadaşlar böyle eksikler görürseniz ama hani video uzun olunca tekrardan çekim biraz zor oluyor. O yüzden e, ya bir düzeltme ifadesi kullanıyorum ya da e, sonraki videolarda biraz daha dikkat ediyorum diyelim. Şimdi burada e, yine bir tepkime var. En baştaki tepkimeyi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Birleşme var demiştik. Burada dikkat edin, bir parçalanma, ayrışma var değil mi? O zaman ben buna analiz tepkimesi ifadesini kullanabilirim. Bakın bir maddeden birden fazla türde madde açığa çıkmış. O zaman biz buna ayrışma yani analiz tepkimesi diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geçelim sekizinci soruya. sekizinci soruda bakalım ne gelecek? Ne istiyor bizden? Şöyle daha net görün diye büyütüyorum soruları. Aynı şartlarda yirmi dörder litre hacim kaplayan C iki H dört ve O iki gazları tam verimle tepkimeye girmektedir. Tamam. Tepkime denkleşmiş. Şimdi buraya yirmi dört diyelim. Şuraya da bir yirmi dört yazalım arkadaşlar. Tam verimle diyor ya. Biz şunu yapacağız. Tüketeceğiz maddelerden birini. Burada dikkat edin arkadaşlar. Şurada bir katsayısı var. Burada üç katsayısı. Yani oksijen şuradaki C iki H dördün üç katı kadar daha fazla harcanıyor. O zaman şöyle düşünün. Ben burayı üçe yirmi dört harcar isem sınırlayıcı madde oksijendir çünkü. Bunu nasıl belirliyorduk? Hemen hatırlatma yapayım.
Şunları katsayılara bölün arkadaşlar. yirmi dört bölü bir kaç yapar? yirmi dört yapar. yirmi dördü üçe bölerseniz sekiz yapar. Hangisi küçük çıkıyorsa sınırlayıcı madde odur diyoruz. Burada küçük çıkan oksijen oldu. Bakın eksi yirmi dört dedim. Bu durumda şuraya eksi kaç diyeceğim? Eksi sekiz diyeceğim. Neden? üçe yirmi dört ise bire sekiz harcanır. Yani burada da on altı mol artar diyebiliriz. Peki devamında ne olacak? Karbondioksit oluşacak. Eğer bire sekiz harcanıyorsa ikiye on altı oluşur. bire sekiz harcanıyorsa ikiye on altı mol oluşur diyebilirsiniz. Mol sayılarını böyle ifade ettik. Tepkime sonunda aynı şartlarda kaptaki gazların hacimleri kaçar litre olur? Bu arada mol ifadesini kullandım arkadaşlar. Düzelteyim hemen. Litre olarak vermişti burayı. Hani mol dese de mol olarak geçiş yap- yapabiliriz. Hacim deyince de hacmi kullanmamız gerekiyor. Ben bir an böyle mole çevirdim. yirmi dört litre, yirmi dört litre. Ee, şurada on altı litre arttı. Şurası on altı litre oluştu. Burada da on altı litre oluştu diyebiliriz. Burada harcanan yirmi dört litre. Evet, bizden neyi soruyordu? Tepkime sonunda aynı şartlarda kaptaki gazların hacimleri. Bir defa oksijenin tamamı gitti. sıfır. Hemen altına sıfır litre diyelim. yirmi dörtten sekiz gitti arkadaşlar. C iki H dört e, yani eten molekülü. Bu ne kadar olur? yirmi dörtten sekiz çıktı. on altı litre arttı. on altı litre var. Kapta karbondioksit on altı litre oluştu. Hemen yazıyorum. Sudan da on altı litre oluştu diyebilirsiniz. Mol üzerinden ve hacim üzerinden arkadaşlar şu katsayılarla geçiş yapmak mümkün. Bakın bir katsayısına sekiz ise ikiye on altı diyoruz. ikiye on altı diyoruz. Mesela üçe yirmi dört ise bire sekiz diyoruz. Bakın hep katsayıları kullanarak bu geçişleri yaptık. O yüzden soruları çözerken bu bilgiye dikkat etmenizde fayda var. Dokuzuncu soruya geçelim arkadaşlar. Denkleştirilmiş tepkimede yer alan X maddesinin formülünü yazınız demiş. Şimdi burada katsayılar belli ama X'in içerisinde ne var ne yok onu bulmaya çalışacağız. Burada hemen bakıyorum dört tane fosfor gördüm. Şurada da arkadaşlar dört tane fosfor var. Yani şu X'in içerisinde fosfor bulunmayacak. Peki kaç tane azot var? yirmi tane azot görüyorum burada. Bu tarafa baktığım zaman azot göremedim. O zaman X'in içerisinde azot var arkadaşlar. yirmi çarpı birden yirmi azot yapar. Burada da zaten yirmi tane vardı. Şimdi hidrojene gelelim. yirmi hidrojen görüyoruz. Bu tarafta dört kere üç on iki. dört kere iki sekiz, yirmi yapar zaten. Hidrojen bulunmayacak arkadaşlar. Gelelim oksijen sayısına. yirmi çarpı üçten altmış tane oksijen gördüm burada. dört kere dört on altı. dört de burada yirmi yapar. Şimdi altmıştan yirmiyi çıkarsak bana kırk tane oksijen gerekiyor. yirmiyi neyle çarparsam kırk yapar arkadaşlar? iki ile. O yüzden oksijen sayısı burada iki olacak ki yirmi çarpı ikiden bakın kırk yapar. dört tanesi burada kırk dört. on altı tanesi burada altmış tane yapıyor. Zaten burada da altmış tane oksijen vardı. Dolayısıyla formülümüz arkadaşlar azot dioksit diyebilirsiniz.
Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Sonuncu soruya geldik. onuncu soru. Denklem verilen tepkime sırasında sekiz nokta sekiz gram propan gazı harcanmaktadır. Buna göre bu tepkimeyle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Şimdi arkadaşlar hemen şunu yapalım. Şu sekiz nokta sekizi mole çevirelim. N eşittir sekiz nokta sekiz bölü mol kütlemiz propan için şu alttan hesaplamanız mümkün. Ee, otuz altı sekiz daha kırk dört yapar. Buradan arkadaşlar sıfır nokta iki molü bulduk. Bakın kimyasal hesaplama sorularında soruların çok çok büyük bir kısmında verilen değeri mole çeviririz arkadaşlar. Çünkü mol üzerinden diğer maddelere geçiş yapmak çok rahat oluyor. Hemen şöyle e, propanın altına sıfır nokta iki mol harcandığını yazalım eksi işaretiyle. Peki ben bunu sıfır nokta iki mol harcarsam oksijen ne kadar harcanır arkadaşlar? Bu da bir mol harcanacaktır. Neden? bire sıfır iki ise beş bunun tam beş katı olacak sonuçta. O zaman beş çarpı sıfır ikiden bir mol diyeceksiniz. Ee, şurası arkadaşlar bakın bire sıfır iki ise üçe sıfır altı mol oluşacak. Burası da sıfır sekiz mol oluşur diyebilirsiniz. Peki kaç mol oksijen gazı harcanmıştır diye sorulmuş. Biz burada bulduk arkadaşlar bir mol olarak hemen yerine yazalım. B şıkkında oluşan karbondioksit gazı normal şartlar altında kaç litre hacim kaplar diye sorulmuş. E, sıfır altı mol olduğunu bulduk. Hemen onu hacme çevirelim. sıfır nokta altı eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten. Buradan e, sıfır altı çarpı yirmi iki virgül dört arkadaşlar V değerimiz eşittir on üç virgül kaç yapar? kırk dört litre olarak geliyor. E, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Belki bazıları için hocam biraz hızlı çözdünüz, çok aceleye getirdiniz diyenler olabilir. E, geç saatler oldu, bilginiz olsun. O yüzden biraz seri çözmeye çalıştım. Bizim de artık uyku saatimiz yaklaşıyor. Açıkçası biraz yorgunluk da var. Ama bu videoyu da mutlaka sizinle paylaşmak istiyordum. E, çünkü bazı öğrencilerimize söz verdik. İnşallah faydalı olur. Dediğim gibi sizler video şeklinde olduğundan dolayı geriye sarıp tekrar tekrar dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Takıldığınız yerleri e, diğer videolarımdan da faydalanarak kimyasal hesaplamalarla ilgili, molle ilgili çözümlerimiz zaten kanalımızda mevcut. Onlardan da faydalanıp tamamlayabilirsiniz. Yine devamında da inşallah sizler için böyle e, yazılı hazırlık videolarına devam etmeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Sadece burada bırakmayacağım yani. İnşallah yetiştirebilirsem birkaç videoda paylaşmayı düşünüyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.